Merhabalar arkadaşlar, Ölçülü Hafıza Teknikleriyle günün sorusunu hemen çözelim. Türkiye'de yer alan aşağıdaki göllerin hangisi bu şekilde oluşmuştur? Bazı göller volkanlardan çıkan volkanik malzemelerin, vadilerin ya da benzer çukurların önünü kapatmasıyla oluşur. Bu tanım arkadaşlarım volkanik set göllerin tanımıdır. Hemen seçeneklere bakıyorum. E seçeneğinden başlayalım. Tortum Gölü. Tortum Gölü heyelan set gölüdür. Kovada Gölü tektonik göldür. Mogan alüvyon set göllerimiz arasındadır. Durusu diğer ismiyle Terkos kıyı set gölleri arasındadır. Nazik Gölü. Evet arkadaşlar, Nazik Gölü doğru cevabımız. Nazik Gölü volkanik set göllerimiz arasında. Bu soruda zorluk çekiyorsan, bu şekilde soruları yapamıyorsan işte hafıza tekniğimiz tam sana göre. Hemen bu videodan sonra o videoyu izle lütfen. Merhaba arkadaşım, az önce çözmüş olduğum soruda zorlanıyorsan işte bu hafıza tekniği tam sana göre, lütfen dikkatli dinle. Görselimize baktığımızda bir volkan görüyoruz. Volkanın üstünde de sert bakışlı bir emoji var. Volkan sert, volkanik set. Volkan sert, volkanik set göller aklımıza gelecek. Bu volkanik dağımız ne yapmış? Şuradaki akarsuyun önünü kapatmış ve akarsuyumuz göle dönüşmüş. Ve gölden şu Haçlı askeri ne yapıyor? Balık tutuyor. Kim balık tutuyor? Haçlı askeri balık tutuyor. Haçlı askerin aklına Haçlı Gölü gelecek. Tutmuş olduğu balıkları şuradaki ere veriyor. Balıktan aklına Balık Gölü gelecek. Er ne yapıyor? Mercekle inceliyor. Acaba bu balık yiyilir mi? Zehirli midir değil midir? Ne yapıyor? Mercekle inceliyor. Mercekten aklına Erçek Gölü gelecek. Balığı incelerken birazcık balığı sıkıyor. Ve şuradaki Haçlı askeri ere ne diyor? Nazik davran balığa diyor. Nazikten aklına gelsin Nazik Gölü. Göle baktığımızda burada bir balık var. Sevgilisinin can çekiştiğini görünce ne oluyor? Çıldırıyor, çıldırıyor. Çıldırmasına aklına Çıldır Gölü gelecek. Peki bu çıldıran balığı kim teselli ediyor? Van Gölü canavarı teselli ediyor. Van Gölü canavarından ise aklına Van Gölü gelecek. O zaman sana Ö S Y M tarafından volkanik set göller neler diye sorulduğunda ne diyeceksin? Haçlı Gölü, Balık Gölü, Erçek Gölü, Nazik Gölü, Çıldır Gölü ve Van Gölü volkanik set göllerimiz arasındadır.